Mustafa gel, arkadaşın geldi. Traktör için senden önerme istiyor, gel. Dur anlatıyor, dur.
Merhaba, kolay gelsin. Yaptığınız çalışmaları çok beğeniyorum. Traktör için nasıl bir geliştirme önerirsiniz? Traktör için şöyle e, performans yazılımlarımız var. Performans yazılımından daha çok traktörün yakıt tasarrufunu yapıyor. Bak hiç beklemediğin hemen paradan bir cevap. Hadi buyur. Hadi buyur. Evet, güzel. Şey de veriyor, tepki de veriyor, güzel.
Abi kamera var ya ucunda.
üç yüz altmışı var.
Al kardeş şunu götür traktöre tak.
Vallahi.
Koku, koku getir, anahtarlık getir.
Hadi bir hediye atalım için hadi.
Hadi. Dur bekle, hediye verelim sana.
Bir hemen Power Klasiği.
Traktör Official.
YouTube kanalı arkadaşlar takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Bekliyoruz sizi.
Geldi ya.
Vay be.
Merhaba.
Oğlum bayağı büyükmüş ha bu.
Merhaba.
Evet, bayağı büyük.
Takılıyor.
Aç kapağını.
Merhaba. Gel aç kapağını. Kapağını aç.
Arkadayım arkada. Arkaya bak.
Kapağını aç kapağını.
Aç aç.
Ha, koy.
He?
Teşekkür ederiz. Yolun açık olsun.
Yolun açık olsun. Bay bay.
Hadi bay bay.
Hadi.
Eyvallah bay bay.